Merhaba arkadaşlar. Anlık enerjilerde aklınızdaki kişi ve sizinle alakalı bir kolektif açılım yapacağım yeniden. Video beğenen, beni takip eden, etkileşim bırakanlara niyet alarak anlık enerjilerde sizinle ilgili önce ne düşünüyor? Bana en çok sorulan sorulara göre bir açılım yapacağım. Ayrı ve küs olanlar için sizin bazı konularda sınırlarınız var. Örf, adet, ananeye önem veren bir karakter yapısında olabilirsiniz. Aranızdaki sorun da buradan geliyor. Yani sizin bazı böyle katı kurallarınız, etik değerleriniz ve aranızda bir zıtlaşma durumu söz konusu olabilir. Anlık enerjilerde birbirinizi engellemiş olmanız da mümkün. Şu an size karşı duyguları var mı? Var ama sarf edilen laflarla alakalı fikir ayrılıkları olması mümkün. Peki şu anki sizinle alakalı hisleri ne? Ben doğru adımı atmayı istiyorum. Doğru olanı yapmak istiyorum. Senin de beklentin bu yönde ama geçmişten yana aranızda geçen sıkıntılarla alakalı sen bana geçmişin hesabını soruyorsun. Geçmişle alakalı ben şu an bir şey yapamam. Geleceğe dair net bir adım, mantıklı adım sergilemek istiyorum. Burada şöyle bir durum da var. Aslında birkaç yorum çıkabilir. Nedir? Sizin beklentiniz evliliktir. O şu an evlenemem duygusunda da olabilir. Ya dediğim gibi sizin burada örf, adet, ananeye göre sınırlarınız, değerleriniz, katı kurallarınız olabilir. Onunla ilgili şu an kendimi hazır hissetmiyorum duygusunda da bu. Yani evlilik için kendimi hazır hissetmiyorum. Şu an ben evlilik düşünmüyorum. Şu an evlilik için hazır hissetmiyorum. Bu konuda hızlı hareket etmek istemiyorum. Doğru zamanı bekliyorum gibi bir ruh hali içinde. Siz geçmişte istediğiniz gibi ilerlemediği için ilişkiyi direkt ya birbirinizi engellediniz ya da şu saatten sonra ben bir şey yapamam. Senin yapacağın haberi, senin atacağın adımı bekliyorum. Senden o adımı bekliyorum duygusu içindesiniz. O da şu an senin beklediğin benden bir evlilik, bir adım öteye gitme durumu. Nişanlıysanız evlilik, flörtse sevgililik, bir adım öteye gitme durumundasın. Bunu istiyorsun, bunu bekliyorsun. Bu konuda ben şu an o adımı, net bir adımı şu an yapamıyorum. O senin beklediğin eylemi gerçekleştiremem duygusu hakim. Bakalım. Peki iletişim gerçekleşecek mi aranızda?
Biraz sizin duygularınızı söylemediğiniz net, içinizde sakladığınız duygular, söylemek istediğiniz, ifade etmek istediğiniz şeyler var. Yarım kalmış gibi hissediyorsunuz. Karşı tarafta burada sizin dikkatinizi çekmek adına, sizin adım atmanızı sağlamak adına böyle manipülatif şeyler yapabilir, durumlarınıza bakabilir, imalı paylaşımlarda bulunabilir. Amacı sizin onunla iletişime geçmeniz. Çünkü siz mantıklı, doğru adımı bekliyorsunuz. O şu an ben evlenemem, benim elimden bir şey gelmez. Şu anki durumda o istediğim net tavrı sergileyemem duygusundan kaynaklı adımın sizin atmanızı sağlamaya çalışacak gibi görünüyor. Biraz ufak tefek kurnazlıklar sergileyecek gibi. Peki. Ne yapar, ne eder? O adımı size attırır gibi geliyor. Siz bazı şeylere inanmıyorsunuz. Yani bana doğru adımla gelmezsin duygusundasınız ama siz de farkındasınız bazı şeylerin. Dediğim gibi ne yapar ne eder size o adımı attırır. Çünkü eylemin sizden gelmesini bekliyor. Bu konuda sizin ilginizi çekmek adına, sizin dikkatinizi çekmek adına elinden geleni yapar. Ve bu adımı size attırır, net söylüyorum. Ne zaman? Adımı önce siz atarsınız. Ama bu adımı attığınızda karşılaşacağınız eylem ve harekete göre bu adımı attıktan sonra komple bitirme durumunuz da söz konusu. Biraz sıkıntılı çıktı. Nedir? Siz adım atacaksınız ama duygularınızı, o içinde sakladığınız duyguları ona ifade ederek adım atacaksınız. Amacınız yeniden şans ama o şansa pek inanmıyorsunuz. Çünkü geçmişten kaynaklı yapılan, aranıza geçen laflar, sözler, eylemlerle alakalı. Onun hani net olmadığına inanıyorsunuz. Size doğru bir adımla geleceğine inanmıyorsunuz. Bir adım atacaksınız ama o adımda siz ona rest çekeceksiniz. Bu rest de adım gibi gözükse de sonra bir bitişe doğru gidecek. Sonra onun tarafında bir yalnızlık duygusu hakim olacak. Bu sefer o çözüm arayacak. Şimdilik buraya kadar böyle. Çünkü artık biliyorsunuz, artık ne istediğinizi biliyorsunuz siz. Evet, adım attıracak ama o zannedecek ki siz yeniden başlamak istiyorsunuz veya ona inandığınızı zannedecek ama siz her şeyin farkındasınız. Bu farkındalıkla ilgili O beklediği adım ters tepecek ve onun tarafında bir yalnızlık duygusu söz konusu. Sonra o çözüm arayacak. Bırakın arasın. O yalnızlıkla ilgili yani biraz yapacağı o ufak tefek oyunlar biraz elinde patlayacak gibi. Siz artık ne istediğinizi biliyorsunuz. Netsiniz, kararlısınız. O yüzden kararınızı şu şartlar doğrultusunda ben ilişkiye devam ederim gibi bir hüküm veriyorsunuz. O hüküme karşı bitirilmiş gözükse bile çözüm arayışına girecek o. Uyumlandıysanız aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Işık olsun.